Merhabalar değerli arkadaşlarım. Ee, bu videomuzun konusu idare hukuku değerli arkadaşlar. İdare hukukundan tekrar mahiyetinde soru çözmek istiyorum. Soruları kaydırıyorum. Bir tane aldım ve başlıyorum. Aşağıdakilerden hangisi idare hukukunun özelliklerinden biri değildir? Soru kökün olumsuz olduğuna dikkat. Genç bir hukuk dalı mıdır? Evet. Ya burada gençten kasıt nedir arkadaşlar? Sonradan ortaya çıkmış. İçtihatlara dayanır mı? Evet. İdari mahkemelerin kararlarına dayanır. İçtihat neydi? Mahkeme kararı ve yorumuydu. İdari mahkeme kararları idari hukukun aynı zamanda kaynaklarıdır. Tedvin edilmiş bir hukuk dalıdır. Hayır. İdari hukuku tedvin edilmemiştir. Yani e, derlenip kitap haline getirilmemiştir. Yani kodifiye değildir. Kodifiye değildir yani kitaplaştırılmamış. Temel amacı kamu yararını sağlamak mıdır? Evet. K P S S sınav sorusu. İdare hukukundan doğan uyuşmazlıklar idari yargıda çözülür. Gayet tabi. Adli yargıda değil, idari yargıda çözülüyor idari uyuşmazlıklar. Bu arada dostlar, idari yargıda dört tane mahkeme türü vardı. Danıştay, bölge idare, idare ve vergi mahkemesiydi. İdarenin olağanüstü durumlarda özel şahısların taşınır mallarına el koyma yetkisine ne ad verilir? Şimdi burada kritik nokta şudur. Hangi durumlar arkadaşlar? Olağanüstü durumlar. Olağanüstü durumlarda e, birilerinin malına el koyulursa bunun adı ne olur? İstimval. Eğer soru şöyle olsaydı. Bu arada buradaki istikraz da borçlanma demektir. Borç almak. Eğer soru şöyle olsaydı, boş arazideki kum, çakıl ve taşlara devlet el atıyor. Kararı il idare kurulu alıyor. O zaman da ne olurdu arkadaşlar cevabımız? Geçici işgal olurdu. Güzel. Devlet memurlarının yıllık izin süresi hizmeti bir yıldan on yıla kadar olanlar için kaç gündür? Arkadaşlar, eğer memurluk hizmeti bir yıldan on yıla kadarsa yıllık izin hakkı yirmi gündür. Eğer on yıl ve üstü hizmet süresi varsa o zaman da otuz gündür. K P S S'de de benzerleri çıkmıştır kardeşlerim. Yukarıdakilerden hangileri yerel yönetim birimleri arasında yer almaz? Arkadaşlar, yerel yerinden yönetim birimleri nelerdi? Şuraya yazmaya çalışayım. İl özel idareleri, büyükşehir dahil bütün belediyeler ve köyler. Bunlar yerel, yerel yerinden yönetimdir. Yani mahalli kuruluştur. Soru ne diyor? Hangisi bu grupta yer almaz? Kaymakamlık taşradır. Dolayısıyla yerel yönetim değil. Bakın burada ne yazıyor arkadaşlar? Köyü. Bak köy. Gördünüz mü? Biz bunu aldık. Belediyeyi aldık. İl özel idaresini aldık. Bakın hiç özel isimlere Ankara, Meram onlara bakmıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Bakanlık da e, merkez teşkilatın başkent birimidir. Dolayısıyla nerede değildir? Yerelde değildir. Köyü aldık. İl özel idaresini aldık. Belediye aldık. Soru yer almazları istediği için bir ve beşi işaretleyeceğiz. Yani cevap C seçeneği oldu.
Bulundukları il sınırları içinde bir yere atanan memurlar aynı gün içinde göreve başlamalıdır. Başka bir ile atanan memurların göreve başlaması en fazla kaç gün içinde olur? Arkadaşlar bulunduğu ile atanmışsa ilk iş günü başlayacak. Yani atamayı takip eden ilk iş günü. Başka bir ile atanmışsa en fazla on beş gün içinde gidip göreve başlamalı. Memurlara uygulanan uyarı ve kınama cezalarının silinmesi için cezanın veriliş tarihinden itibaren kaç yılın geçmesi şarttır? Dostlar, uyarı ve kınama cezası alan bir memur beş yıl sonra bunlardan kurtuluyor, beş yıl sonra siliniyor. Eğer aylıktan kesme ve kademe ilerlemesini durdurma alsaydı o zaman da on yıl sonra kurtuluyor diyecektik. Güzel. Diğer geniş bir sorumuz var. Ne diyor paragrafta? Kanunla ya da Cumhurbaşkanlığı kararnamesine dayanılarak kurulan üstün ve ayrıcalıklarla donatılmış malları, gelirleri ve personeli ayrı bir statüye tabi tutulmuş kuruluşlardır. Yukarıda verilen tanım aşağıdaki kavramlardan hangisinin karşılığıdır? Bak, üstün ve ayrıcalıklıymış. Tamam. Kanunla veya Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle kuruluyormuş. Gelir ve giderleri de ayrı bir statü özelliği var. Dolayısıyla bunlar kimdir? Kamu tüzel kişilikleridir. Örnek verelim. Mesela belediyeler, üniversiteler, T R T, YÖK, Ö S Y M, RTÜK, İl Özel İdaresi, belediyeler, köyler. Bunlar nedir arkadaşlar? Kamu tüzel kişiliklerdir. Bir köyde isteğe bağlı işlerin zorunlu hale getirilmesine kim karar verir? Birebir K P S S'de bu soru çıktı. Köyün isteğe bağlı işlerini zorunlu hale getiren köy derneğidir. Peki köy derneği kimlerden oluşuyordu? Köydeki tüm seçmenlerden, yani oy kullanabilen seçmenlerden. İhtiyar heyetinin doğal üyeleri kimlerdi? Öğretmen, imam, varsa ebe. Tamam değerli arkadaşlar? Peki. Yukarıdakilerden hangileri istisnai memurdur? Kardeşlerim, şuradaki büyükelçi ile Türkiye Büyük Millet Meclisi memurları, M İ T memurları, e, devlet sanatçıları, valiler, müşavirler, müşavir danışman demek arkadaşlar. Bunlar istisnai memur. Peki kimler güvencelidir? Güvenceli meslek memurludur. Kaymakam, vali yardımcıları, bir de altı yüz elli yediye tabi olanlar, bunlar da güvencelidir. Cumhurbaşkanı yardımcısı istisnai memur mudur? Hayır, yürütmenin bir parçasıdır. Olanları sorduğu için cevap bir, iki ve üç oldu. Köy muhtarıyla ilgili hangisi yanlıştır? Köy idaresinin başı mıdır? Evet. Siyasi partiler muhtarlığa aday gösteremezler. Doğrudur. Kişiler kendileri aday olur. Partiler aday gösteremez. Her beş yılda bir seçilirler. Doğru. Türkiye'de bütün seçimler beştir. Yerel, genel ve Cumhurbaşkanı seçimi beşer yıl. Muhtar devletin bir temsilcisi midir? Evet. Köy kanunu da şöyle yazar mesela. Muhtar devletin ajanıdır der. Ama kardeşlerim buradaki ajan o bizim kafamızda bildiğimiz ajan değil. Hani devletin eli, kolu, oradaki temsilcisidir anlamında. Muhtar köy ihtiyar heyeti tarafından seçilir. Hayır. Muhtar köy derneği tarafından seçilir. Niye köy derneği? Çünkü köy derneği köydeki seçmenlerden oluşuyor. Peki bunlar kimi seçiyorlar? Muhtarı. Şıklarda köy derneği yoksa o zaman köy halkı seçer, onu da diyebiliriz.
Aşağıdakilerden hangisinin kamu tüzel kişiliği olduğu söylenemez? Barolar, odalar yani mesleki kuruluşlar, borsalar ve üniversiteler birer kamu tüzel kişiliktir. İdari ve mali alanda özellikleri var. Fakülteler üniversitenin içindeki bir alt birimdir. Üniversiteler kamu tüzeldir, fakülteler devlet tüzeldir. Çünkü üniversiteye bağlıdır, bağımlıdır değerli arkadaşlar. Güzel. Yukarıdaki kolluk görevlerinden hangileri genel idari kolluk personelidir? Genel idari kolluk personelleri polistir, bekçidir, jandarmadır ve sahil güvenliktir. Özel kolluk görevlileri ise zabıta ve köy korucusu, orman muhafaza ve gümrük muhafaza memurlarıdır. O zaman buradaki polisi ve jandarmayı aldık. Genel idari kolluk personeli. Eğer özel idari kolluk deseydi o zaman da üç ve dördü almamız gerekiyordu değerli arkadaşlar. Peki. Hemen diğer sorumuz gelsin. Evet, ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi idare hukukunun kaynakları arasında değildir? Anayasa var, kanun var, yönetmelik var, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi var. Ama örf adetler idare hukukunun kaynağı olamaz. Niye? İdare hukuku kamu hukukunun alt dalıdır. Kamu hukukunda neyi kullanamıyoruz? Ee, örf adet hukukunu ne yapamıyoruz arkadaşlar? Kullanamıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi vali ile ilgili yanlış bir bilgidir? Yanlış. Yetki genişi, yetki genişliği ilkesine yararlanır mı? Evet. Neydi yetki genişliği? E, taşra merkeze sormadan karar alabiliyordu ve sadece valideydi, kaymakamda yoktu. Vali Cumhurbaşkanı kararıyla, kaymakam Cumhurbaşkanı onayıyla atanır. İstisnai memur mudur? Evet. Kaymakam ise güvenceli meslek memurluğudur. Devleti ve Cumhurbaşkanı temsil eder. Evet. Kaymakam sadece Cumhurbaşkanını temsil eder. Muhtar da köyünü ve devleti temsil eder. Valilik yönetmelik çıkarma yetkisine sahip midir? Hayır. Valiler de kaymakamlar da yönetmelik çıkartamazlar. Vali genel emir çıkartabilir değerli arkadaşlar. Oldu mu? Peki. Ve son sorudayız arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi kaymakamın görevlerinden biri değildir? Yerinden yönetim kuruluşları üzerinde idari vesayet yetkisini kullanır mı? Evet. Kaymakam taşradadır. Yerinden yönetime gelirse adı idari vesayet olur. İlçe idaresinde en yüksek yerleşik amir kaymakamdır. İlde ise validir. İlçe idare kuruluna başkanlık eder mi? Gayet tabii. Sonuçta orada ilçe yazıyor değil mi? Yabancı devletlerle temas kurabilir mi? Hayır. Vali yabancı devletlerle